Peki, şimdi Fehmi Bey bir soru daha soracağım bunun üzerine. Sizde çeşitli ürünler var. Canlandırma çubuğu var, canlandırma tablası var.
Evet.
Bir de piyasada şöyle ürünler var. Yani suyu, canlı su içmekle ilgili farklı alternatifler de var. Ama bugün itibariyle baktığımız zaman fiyatları 3000-4000 euroları vesaireyi buluyor. Peki bunlarla kıyasladığımız zaman canlandırma tablasının avantajları ne? Peki o piyasadaki bu şekildeki pahalı ürünlerin yerinde tutması mümkün mü?
Şimdi tabii piyasadaki suyu canlandırarak sunan arıtma diyelim. Arıtma mı diyelim, su sebili mi diyelim, adına ne derseniz deyin. Yaptıkları iş şudur. Zaten ben oralardan esinlendim. Yani bu benim doğarken gökyüzünden nida gelmedi bana. Birçok firmaları, Nikken diye bir firma vardı. Muhteşemdi. İlk olan o firmaydı ve Türkiye'den gitti. Neden gitti bilemiyorum ama onların yaptığı da suyun manyetik iki tane plakanın arasından geçilerek canlandırma olayıdır. Biz de bunu aşağıya koyduk. Bu da canlandırma. O ürünler de canlandırıyor. Canlandırmıyor değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Pahalıdır. O ayrı bir konu. Ona ben karışamam. Herkesin bedelini koyabilir. Yani aynı işlem. Neodim mıknatıs kullanılıyor onlarda da. Biz de neodim mıknatıs kullanıyoruz. Neodim mıknatısın ferromıknatısına, yani buzdolabından farkı ne? 50 kat daha güçlü olup ömür boyu frekansının düşmemesi, yani çekim gücünün azalmaması. Ben de neodyumu kullanıyorum. Onlar da neodyum kullanıyorlar. Yani farkımız yok orada. Fakat şekil vermiş, şimal vermiş, masanın üzerine koyarak güzellikler yaratmış, 3000-5000 euro dolar demiş. O ayrı bir konudur. Ona bir şey diyemeyeceğim. O onların takdiri. Yani o farkı yok. Oradaki canlı suyla bizim canlı suyumuzun arasında fark yok. Onu başta söyleyeyim.